Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Era yedi Kapon, parçada ritim yok. Arkasında kesin biri var. Kekem senin bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var. Bozuk tipim, pahalı outfitim. Gelir ayağıma ne istersen.
Alo efendim. Antep'e mi gidiyoruz? Kanka saat kaç? Oğlum bu saat ne Antep'i aga? Aldın mı biletleri? Tamam hadi hazırım, beş dakikaya kapat. Arkadaşlar hepinize günaydın. Şimdi B-Bus'a bineceğim Bursa'dan. Sabiha Gökçen'de ineceğim. bir saat on beş dakika falan sürüyormuş bu otobüs. Talha'nın yanına gideceğim. Orada Talha'yla buluşturacağım sizi. Biz uçağa bineceğiz ama tahmin edin kim eksik? Hikayenin başrolü eksik. Başrol bileti e, yanlış almış. Sonra son gün bunun bilet iptal olmasın mı? Arkadaş on birde binecekmiş uçağa. Biz Talha'yla dedim biz gideriz. Seni beklemeyiz dedim. O da aa bekleyin falan. Dedim yok beklemeyiz. Şimdi biz Talha'yla gidiyoruz. O da sonra da aramıza katılacak. Bir süre Efe'siz devam ediyoruz. Abi kolay gelsin. dört Sabiha Gökçen. Bu. İlk ben gelmişim. Çok enteresan. Dolarımızı verdik. Buradan sonra abiden bir bilet alacağız. Bakın arkadaşlar şöyle bir yer var. Burada dönüp duruyoruz ya. Teyze de var. Sen çıkıyorsun merak etme. Evet şimdi uçağa bindik. Girişten giriyoruz. Şimdi buradan taksiye bineceğiz. Merkeze gideceğiz. Orada görüşürüz. Nohut dürüm yemeye geldik. Burada otelimize bakmadan önce Nişantaşı sokağındayız. Güzel güneşli bir gün. Hava da güzel. Üstümde yelek olduğuna bakmayın. Hava gayet güzel.
Tekin alacağız abi.
Yemedim birader nohut dürüm gayet.
Tam yerine geldiniz. Biberli senin miydi kardeşim?
Aynen abi.
Kardeşim hoş geldin. Buyur kardeşim.
Abi Musa Usta'da nohut dürüm on numara arkadaş. Abi dedim ki acı atma dedim. Acısız bile bana çok acılı geldi. Hala acı atacağım, attıracağım abiye dedi. Şimdi Güney büfede kendine su alıyor. Lan gel çıkıyordur belki.
Oğlum orası hamam hamam.
Nereye hamam?
Hamam yazıyor.
Hamam sağ diyor.
İlerideki yazıya bak.
Ee? Öyle Arapça yazılar var. Özgür Düşünce Derneği'ymiş bak Talha. Ne oldu lan? Ne oldu? Yürü, devam et, devam et. Bu acı ızdırabını arkadan göreceğim. Şimdi otele eşyaları bıraktık. Acayip bir güneş var.
Şimdi Ardalar otele geçti. Ben biletimi yanlış aldığım için hala havalimanında bekliyorum.
Olarak neresi abi?
Burası mı? Çarşı.
Çarşı.
Hükümet konağı.
Hükümet konağı.
Tam biz merkezdeyiz değil mi abi?
Şu an merkez.
Şimdi taksiye bindik hemen. beş dakikalık uzaklıktaydık. Tahmis kahvesine geldik. Burada çok güzel kahve varmış. Hadi beraber deneyelim. Bir tane menengiç kahvesi söyledik. Bize afiyet olsun.
Bana afiyet olsun.
Nasıl?
Çok güzel. Çikolatalı gibi geliyor bana.
Bakayım ne varmış ki?
Baksana.
Çitlenmik ağacı.
Şundan yapılıyormuş. Onda sekiz veriyorum. Puanlama yap. on. Onda on veriyor. Ben her şey sekiz veriyorum, o yüzden artık on üzerinden sekiz. Şöyle kuru yemişi göstereyim. Kuru yemişin içinde de menengiçler var. Bu tek yenince çok tatsız bir kuru yemiş diyeyim. Çok tatsız bir kuru yemiş. Ara sokaklardayız. Cami arıyoruz. Cuma saati geldi. Bir cumamızı kılalım inşallah. Sonra bir yemek yeriz. Bugün geberene kadar yemek yemek var. Başka hiçbir şey yok. Hala çok iyi aga. Tam bağcık bağlanacak yeri bulmuşsun. Bıçak çekme şakası yapasım geldi.
Ne kadar komik.
Meyan şerbetiyle ne aldık? Osmanlı şerbeti aldık. Meyan şerbeti yasaklanmış burada. Fazla demlenince uyuşturucu gibi oluyormuş. Biz bulduk bir yerden. Yani şu anlık güzel, böyle bir çok etkisini görmedim. Sen çok bir farklılık hissediyor musun bende? Var mı? Ufak farklılıklar olabiliyor mu? Lan çak yap çak. Hayır, elindekiyle he. Onda iki. Çok kötü ya. Harbiden çok acı tat bırakıyor dilde.
Bu caminin ismi ne?
Kırklareli Camisi'ne geldik. Burada Kırklareli padişahı öldüğü için ismini Kırklareli Camisi koymuşlar. Öyle bir şey yok. <laughs> Teslim alırken aklıma şu geldi. Ben uçak seferini tam cuma saatine alsam seferi sayılır mıyım?
Sayılırsın kanka.
Akşam
Akşam caddede miyiz? Çok da dandikmiş, beğenmedim. Şu anda nerede olduğumu bilmiyorum. Yemek yemeye geldik. Telefon bağımlısı olduğu için hiçbir şey konuşamıyorum onunla.
Yürü be da.
Ö, konuşamıyor da. <laughs> Sadece bir telefon bağımlısı. Reels kaydırıp. <laughs> Teşekkür ederim.
Şu an neredeyiz?
Neymiş? Kebapçı Kerim Usta. Hemen e, kale altına gitmeden ayaküstü bir yerde karnımızı doyuralım dedik.
Nasıl?
Çok güzel bir içecek içiyoruz arkadaşlar. İçinde muz, fındık, fıstık.
Şimdi ben ve arkadaşlarım var.
En sevdiğimiz adam geldi. <laughs> Ana karakter hoş geldi. Nasıldı yolculuk? Anlat baba. Bileti nasıl yanlış aldığını, hayal kırıklığı olduğunu anlatsana bize.
Sen anahtarınızı kaybettiğini anlat oğlum.
<laughs> Cuma'yı Antep'te birde okunuyor sanıyor. Ya her şey yanlış ya.
Keser misin buraları?
Hangi, <laughs> hangi birini anlatayım ki?
Biz ne yiyeceğiz şimdi?
Bugün ne?
Yiyeceğiz.
Kalbime.
on beş kilometre var mı?
Kaç para yazıyorsun abi on beşe?
Oo.
beş lira yakın yazar.
Dönüşü de yazacak.
Bunlarımız geldi. Bunları sınırsız alabiliyoruz.
Neredeyiz?
Ciğerci Mustafa'dayız.
Kale altındayız. Oğlum çok iyi lan bu.
Geldi arkadaşlar bir porsiyon.
Dur dur bekle. Hayır bir daha bir de ben servis yapacağım.
Bir porsiyon ciğerimiz geldi. Şöyle göstereyim. Küçük küçük porsiyon ciğer. Porsiyon gayet doyurucu. Gayet büyük, fazla.
Dadı meşhur Mustafa Ciğer.
Tadı meşhur. Biz mezeleri bitirdik önceden. Meze kalmadı. Şimdi onları yenileteceğiz. O da yemeğini yiyor, hiç konuşmuyor. Yemin etti konuşmamaya.
Susma orucunda.
Konuşmayacak. Susma orucunda şu an. <laughs> Biz yemeğimize başlıyoruz. O zaman bize afiyet olsun.
Bana afiyet olsun.
Evet, şimdi hesabı ödemeye geldik. Şöyle fişi göstereyim.
Ben mi ısmarlıyorum?
Oğlum senden demedik mi ya?
Önce hamam ağasını sonra da hamama gelen özel müşteri. Şimdi Osmanlı dönemindeki erkek hamamlarında erkek kişilere tellak deniyor. Tellakları ilk hamamın hamam ağası seçiyor. O da şöyle yapılıyor. Nasıl bir berber çırağını aldığında onu yetiştiriyorsa bu hamamın ağası bunu yetiştiriyor. En sonunda bunu tellak yapmadan önce bir kere kendisini keselemesini istiyor ve aynı zamanda önemli bir müşterisini keselemesini istiyor. Aslında şuraya varıyorum. Hamam işçiliği bile olsa, bir tellaklık bile olsa işi olan bir say.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ne çok para var ya. Her yeri para.
Ulan abi var ya, harbi çok zengin ya. En zengin o. Daha aydınlık bir yere geldik. Buraya insanlar aşk notları bırakmış.
Burada insanlar notları falan bırakmış şöyle. Kendi resimlerini bırakmışlar. Bak şurada da biri var. Tanıyor musun?
<laughs> Onun yanında kim ekleniyor peki?
Kim ya?
Kim geliyor?
O bomba bir tane adam geliyor onun yanına şu anda.
<laughs>
Haberiniz yok.
Geldi.
Gaziantep Para Müzesi'nde arkadaşlar.
Para Müzesi'nde arkadaşlarımıza imzamızı attık. Yiyecek misin pis şey? <laughs> Cevap ver. <laughs> Buradayız.
Hafif bir zor duygular içerisindeyim. Bak bak. Dökülmüyor.
Hello, darkness, my old friend.
Alsana onu.
Ne koyma abi.
Eğil lan, eğil lan.
Kavar mısın?
Oho. Görmedi, kimse görmedi, kimse görmedi, kimse görmedi. Kimse görmedi, kimse görmedi, kimse görmedi, kimse görmedi. Şimdi Antep'in en lüks kafesine geldik galiba. Rezervasyonla alınıyoruz.
Alışırsan bırakamam.
<laughs> Slow yaptı şarkıyı.
Bir, bir hafta ama bunları da öğrendim mesela.
Değil mi?
Saat yıkayayım mı?
Çok davran, yani çok böyle koşturma kendini. Sakin sakin. Uykunu al.
<laughs>
Uykunu aldıktan sonra çık. Sonra gelecek yarın gidersiniz.
Hayal kırıklığısın. Ne yaptın kanka sen şimdi?
Çıkarsın onu. O zaman gidecek.
Kız popülasyonu kötü Antep'te ya.
Bu kadar beklemiyordum. Şu an fazla.
Valla. Havalar ısınınca fazlalaşıyor mu abi?
Yani şu an yo, normal zamanında İstanbul'da neresin deyince Bursalıyım diyorum artık.
Niye?
Valla. Vay arkadaş.
Ah lan.
Ben de Bursalıyım, Antepliyim diyorum millete.
Ama ne zaman Antep desem şu küfür sorusu geliyor abi. Sana da geliyor değil mi üniversitede?
Şimdi metanete katmer.
Efendim abi?
Üç buçuk, dört.
Oha abi çok para.
Bir tane çikolatalı, bir tane de fıstıklı söyledik. Yiyorsun şimdi.
En iyisi diyelim ya. Meşru. İyilerin içerisinde.
Antep'in piyasasına geldik şimdi. Efe ile Talha nargile içiyor burada. Burada arabalar geçiyor böyle. Olay aynı. Ya hiçbir fark yok. Her şehirde olduğu gibi.
Bak iPhone'a bak.
Kıpkırmızı hem de.
Gemi geldi bir tane.
Çok kötü ya. Ne <laughs> yapacağız? Oğlum sen inşaat değilsin, kendine gel. Söyle. Sen de. Söyle ya, söyle.
Oğlum biz Antep'e yemek yemeye gelmemiş miydik ya?
Hiçbir şey fark etmiyor ya. Yani burada sıkıntı var.
Oğlum çok yakışıklı çıktı lan böyle.
Evet, bugünü bitirdik arkadaşlar. Buradan biz eve geçer uyuruz. Yarın görüşmek üzere.
Yarın Urfa'ya inşallah.
Ya Küşleme mı?
Ha?
O Başpınar'da, o bayağı orada.
Vallahi.
Vallahi.
He, o uzak.
Abi otogar. Şanlıurfa yolcusu kalmasın. Şanlıurfa yolcusu kalmasın. Otogardayız. Gaziantep'te sabahın altı buçuğunda.
Bir kerecik güler misin?
Evet arkadaşlar, sokaklar çok güzel. Şimdi otelimize yürüyoruz. Çok az kaldı. Bakalım bir otel bulursak eşyalarımızı bırakıp inşallah buradan Balıklıgöl'e geçeceğiz. Aga uçağı alırlar mı beni bununla?
<laughs> Alırlar kanka. Evcil hayvan. Pansuman yapar mısınız?
Yok.
Ne?
Fener'le Galatasaray'la ne yaptınız oğlum siz?
Nasıl oldu oğlum?
Bakın arkadaşlar burada paçaları var. Paçalı horoz. Yanlış önünüze.
Balık yemi atsam bunu yer mi lan?
Aynen abi.
Açık ayran var mı abi? Asla koyamayacaksın.
Nasıl keseceğim orayı?
<laughs>
Başa abi.
Eyvallah abim.
Soğan var ya, ağzıma sıçıyor. Midem yanıyor dünden beri. Tabak yokmuş arkadaşlar burada.
Servis böyle geliyor. Bunu direkt dürüm yapıp tekte bitiriyoruz.
Yani <laughs> durum yapıp tekle bitiriyoruz.
<laughs> Tadını bilenler bir kalp atsın aşağı.
Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım.
Gerçek bir Anteplisin artık.
Yorumun ne?
Urfa'da oldu ama.
Pardon. Gerçek bir Urfalı işte. <laughs>
Yorumun ne?
Çok iyi. Böyle bir şey yok.
Ne diyorsun?
Sağlam oldu. Kral mı?
Senin puşin nerede?
Assana boynuna.
Senin niye puşin yok? Çabuk puşi as boynuna.
Nasıl asılır ki bu?
Burası Balıklı Göl Meydanı.
Balıklıgöl Meydanı diye bir şey yok. Yol yani, park.
Balıklı Göl yolunda parkta yürüyoruz şimdi.
Heh, aferin. Harbiden çok net gözüküyorlar baksana. Bu da avlanmak yasak mı?
Yok, girip yüzebiliyorsun. <laughs>
Dur bir saniye. Sen de böyle fotoğraflar yapmak ister misin? Efe'nin Instagram'ını takip et. Orada buna benzer yüzlerce içerik bulacaksın. Açıklamadaki linke tıkla.
Zamanında bu bölgede padişahlık yapan Nemrut rüyasında parlayan bir yıldız görüyor. Bu yıldızı rüya tabircisine anlattığında rüya tabircisi yeni bir erkek çocuk doğacağını ve o doğacak çocuğun Nemrut'u krallığından edeceğini söylüyor. Daha sonra Nemrut o dönem içerisinde doğan her erkek çocuğunun öldürülmesi emrini veriyor.
Hepsini mi?
Tabii tüm erkek çocukları. Hazreti İbrahim'in annesi ondan sonra Hazreti İbrahim'i bir mağaraya bırakıyor. Hazreti İbrahim o mağarada kalıyor. Rivayetlere göre bir ceylanın Hazreti İbrahim'i emzirdiğini bile söylüyorlar. Daha sonra Hazreti İbrahim on yaşlarına geldiğinde putları koruması için put koruması olarak görevlendiriliyor. Hazreti İbrahim tüm putları yıkıp sadece bir put bırakıyor. O puta da bir baltayı o putun boynuna asıyor.
Boyun nasıl?
Soruyorlar ne oldu burada? Bu putları kim yıktı? Hazreti İbrahim diyor ki o put diyor, işte o baltayı astığım put diyor, putları yıkmıştır.
Bu nasıl yakacak şey diyor.
Sensin burayı.
Ha.
Abi çok kötü.
Çok
İbrahim sizin bu ibadet ettiğiniz tanrınız bu putları yıkamıyorsa siz bunlara niye ibadet ediyorsunuz deyince Nemrut çok sinirleniyor. Çok büyük bir ateş yakıyor. Burada gördüğünüz balıklar da işte o odunların ve o ateşin Allah'ın emriyle ateşe su gibi ol demesiyle buranın büyük bir göle dönmesi, o işte odunların da bu balıklara dönüşmesi aslında burası.
sayısını temsil ediyor. Baksana bir bana Burak.
Çok güzel bir ortam.
Burak.
Çok böyle sofistik bir ortam.
Şey, oh. Çok güzel esiyor ya şu an.
Neredeyiz bu? Sotçu Kemal'deyiz.
Çok iyi. Abi teknoloji.
Dondurmacı Zeki'ye geldik. Şıllık tatlısı söyledik. Bir de üç top dondurma söyledik. Güzel bir tatlısıymış.
Orijinali cevizli oluyormuş. Fıstıklı olanı sonradan çıkmış ama üç kişiyiz. Tatlı getirdi. Antep fıstıklı böyle değişik bir şeye benziyor.
Bayram ettik mi?
Bayram ettik artık. Kusana kadar yeriz tatlıyı.
Oo.
Baymasın diye mi dondurma veriyorlar?
Hmm.
Yok.
on numara. Neye benziyor biliyor musun? Künefenin daha yumuşak haline benziyor.
İnanılmaz sıcak.
Kaymak da var mı içinde?
İçindeki kaymak ve yanındaki dondurma acayip yumuşatıyor. Dondurma da çok güzel.
Bitirdik elhamdülillah. Kaymağı var. Şerbeti var. Fıstığı var bolca. Bunun cevizlisi de vardı. Biz fıstıklıyı seviyoruz. on numara beş yıldız. Dondurmacı Zeki bu mail.
Ben dilsizim, konuşamıyorum. T A T A.
Bugün özetine geliyoruz. Urfa'da otobüsten indik. Otelimizi kiraladık. Gittik bir ciğer yedik. Sonra baharatçıya gittik. Evdekilere biraz baharat aldık İsot pazarından. <laughs> Oradan kalktık bir daha ciğer yedik. Oradan sonra bir tatlıcıya gittik. Orada şıllık yedik. O da çok güzeldi. Bir yarım saat İsot pazarını gezdik. Bir tane tavşan aldım. <laughs> Onu koyacağım buraya. Acayip güzel pembe tüylü bir tavşan aldım. Kulakları kıpkırmızı böyle parlıyor. Derken <laughs> bizim Talha uyuyakalktı. Saat beş buçuk ama. <laughs> Uyuma. Kalkamayacaksın. Hayır aga ben uyuyacağım. Birader Reels kaydırırken pat bir gitti bu. Tak saat oldu on bir. Biz dışarı çıktık şimdi dokuz gibi falan. Ta şuradayız bak, gösterdiği yerdeyiz şu an. Zoom atacağım oraya. Talha arıyor. Otele de üç kilometre falan var. <laughs> Uyanmış böyle on bir buçukta. Tamam ne yapalım sana? Yürek yapın dedi bana.
Neredeyiz şu an? Burada abiler gözünüzün önünde böyle et kesiyorlar. Hemen
Oo.
fiyatları böyle Külbastı iki yüz altmış, Adana iki yüz
Oha lan bayağı sade geliyor bu arada. Salatayı ver baba salatayı. Eyvallah abi. Ellerimi de yıkamadım yani çok.
Sıcacık mis gibi önünüzde pişiyor, ayağınıza geliyor. Bittik ya.
<laughs> Abi bitiklerdeyiz mi?
Anneler günü diye abi gönderdim. sekiz bin iki yüz elli lira. Abinin surat gülüyor.
Huhu. Kanka güler tabii. Canım nereye aldık?
Aga dükkan işi sağ köşeye ortak oldum.
Sağ köşeyi bizim mi? <laughs> Hadi bakalım Kahramanmaraş oyunu.
<laughs>
Dedi ki bana oyun oynayamaz. Aa.
Al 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 al. <laughs> Hayda.
<laughs> Şimdi alıyor. Aa, şimdi beyran içmeye geldik.
Müzenin yanındayız.
Buradan Zeugma Müzesi'ne gireceğiz. Orası da güzel diyorlar. Tablolar falan varmış. Mozaik falan.
Göstersene.
Şöyle Sabahattin Ali, <laughs> Yaşar Kemal tarzı güzel şeyler varmış. İnşallah müzeyi gezeceğiz. Müze de paralıymış zaten. Üzerinde güzel bir yağı var. Tabak olmuş ama çok sıcak, o yüzden tabak oluyor.
O kadar sıcak ki adam sanki böyle alevin içine sokmuş gibi çorbayı. Affedersin, alevden çıkmış.
Orada kaynatmış sanki.
Şimdi Zeugma Müzesi'ni geziyoruz. Buraya da Antep'e geldiğinizde illa uğrayın dediler. Genelde burada mozaikler var bolca. Duvar resimleri ya da işte yerde kullanılmış motifler. Roma döneminde örneğin bir evi ziyarete gittiniz. O girdiğiniz evdeki e, duvar resimleri ya da yere yapılan işlemeler aslında daha çok bu müzede görebilecekleriniz.
Videoya ben de çıkabilir miyim? Kafede oturuyorum da seni çok beğendim.
Oh wow.
Oh wow.
Ne var?
Gerçekten.
Gerçekten.
Çok kötü oldu. Kaç yaşındasınız bu arada?
Eh.
Selam aleyküm. Ne haber Zafer'im?
Evet, mekana geldik. Son noktası Küşleme Kebaphan Hüseyin Usta.
Hangi Antep diye sorsak beş kişiden beşi bize burayı söyledi.
Girişte böyle bir baklava tezgahı var, çok şık. Burada aynı zamanda baklava da satıyorlar. Çok premium bir mekan.
Evet. İçerisi de çok şık şimdi. Otururken de çekeceğiz.
Böyle içer, içeride ortada güzel bir havuzu var. Güzel masalar şık donatılmış.
Buranın ama konsept şeye benzemiyor mu gittiğimiz o kafeye?
Benziyor benziyor.
Üç gündür tuvalette çıkamıyor.
Ayıptır söylemesi.
Otel odası patladı. Hala soğan.
Tadalım bakalım salatasını.
Soğan, soğan, soğan. Nasıl? Dur abi daha yeni yedim.
Abi şimdi ısırdı.
Kapatsana ya, çok şımarık.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Bu ne Efe, ne söyledin?
Abimden çıtır böyle bir lahmacun istedik. Bu Antep usulü lahmacun. İçine hafif böyle yeşillik katıyorlar. Hmm.
Abi dur bir mideye gitseydi.
Abi şimdi ısırdı.
Nasıl?
Çok güzel. Böyle çıtır çıtır olması çok iyi. İncecik açılmış. Harcı bol, dolu.
Salatamızı verdik. Hemen.
Biraz filan. O şekilde.
Eyvallah.
Döndürsen tabağı.
Şöyle dolular dolusu.
Şimdi burada biz sıralı kebap menüsü söyledik. İlk başta bize kuşbaşı ve simit kebabı getirdiler. Daha sonra küşlemesi geliyor. Hepsini aynı anda vermiyor ki hepsini aynı anda yiyemeyeceğiniz için soğumasın diye. Sıra sıra geliyor. Kuşbaşısı ve simit kebabı çok hoş ama biraz baharatı bol. Ağzınızda tabii bir acı hissi oluyor. Kebabımız geldi. Soğumaması için. O da biraz dar gibi. Başla abi.
İki parça küşlememiz geldi şimdi. Şöyle çok güzel pişmiş, sulu sulu. Ağızda çok güzel dağılıyor. İri iri fıstıklar var. Bakın şöyle. Güzel bir fıstık tadı veriyor. Fıstık kokusu da renklendiriyoruz.
Gez böyle bakınıyormuş gibi yap.
Çok güzel bir şey benziyor. Fiyatlar kabartı yani. Bakır bardak dört yüz elli mesela. Bunu çarşıda üç yüz liraya bulabiliriz yani ama tabii buraya turistik olduğu için biraz daha pahalı yazıyorlar fiyatları.
Video kapandı mı? Kendi sirkeleri var. İşte nar ekşisi, ayva sirkesi. Böyle Kebaphan'ın kendi fıstık ezmesi de var.
Neymiş ya bu? Ayva.
Bir daha gir içeri.
Oh. Acayip şiştim. Çeksene şurayı.
Oh. Çelebioğulları, Gaziantep'in ünlü baklavacısı. Gel çek baba fiyatları.
Babu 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 babu.
Şimdi bizim abartış.
Şöyle bak. otuz iki porsiyon baklava söyleyiş. Yani fıstıktan mı oluyor sadece? Arası lavaş mı?
Yok abi.
Ben bir tane bundan istiyorum.
Bana da ver abi ondan.
Bunun içinde ne var? Bu da güzel şerbetli bir şeye benziyor.
Kaymak.
Abi benim iki olsun o.
Bana da olsun.
Ona güveniyorum. Ona iki olsun.
Bana da olsun.
Aynen. Sonra bundan olsun abi.
Bana da olsun.
Şimdi Antep fıstıklı baklavalarımızı söyledik. Sadece fıstıklı baklava söyledik. Cevize dair hiçbir şey yok bu yerde. <laughs> Sadece Antep fıstık. Koltuklar bile yeşil anasını satayım.
Antep fıstığının yanında Antep fıstığı işte. Ay fıstıklı.
Evet.
Karıştırayım mı ikisini? Bir bunun.
Hayır canım, bu ayrı yer. Bu ayrı yer.
He, o tatlı gibi.
Ya bu tatlı gibi işte.
Bu kaymaklı olan. Bu daha hafif olacağını düşünüyorum diğerlerinden. Çok daha hafif. Açalım.
Hı hı.
Ondan sonra işte ee, böyle C G'ciler işte oraya
Modifiyeliler falan var. Hı hı. Jant yapmış adam.
Evet, şimdi ne tepesiydi burası? Seyir Tepesi'ndeyiz. Ne hissediyorsun? Arkanda şöyle bir Antep manzarası var, tamam mı? E, mikrofonun... Ha.
Burası Seyir Tepesi.
Evet, şimdi Antep'te son mekanımıza geldik. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Hava da soğumuş. Üstümü çekeyim. İyi bir soğuk var.
Antep'in en yüksek noktalarından birindeyiz. Güzel bir hizmet.
Ekere bile vale koydular aga. Hayır, kesmeyeceğim.
Kapat hadi, elim tutuyor, kapat.
Ekere valeyi kaldır.
Ekere vale kaldırası protesto ediyorum. Kuşi.
Protestodayım. Bunu göreceksin videoda. <laughs> Haş haş.
Yukarı doğru kalın.
Uçağa bindik şimdi. Check-in yaptırdık. Üçlü yan yanayız. Şöyle ben videomu editliyorum. Başladım.
Mahallesinin dip dibedir damları. Çiğ köftenin adına baklavanın tadı.
Ego Boost.
Tamamen ego boz. Şuradan yürüyebilirsin ama.
Hayır, ben hızlı gideceğim.
<laughs> Çok iyi lan, çok hızlındır.
Ego Boost'tayım şu an. Şimdi indik.
Şimdi
Başla.
başla.
Şimdi aynen ya.
Şimdi şimdi Sabiha Gökçen'e geldik. Çok yorulduk.
Bir saat falan oldu, biz şimdi çekiyoruz diyor ama. Yorucu bir tatil.
Şimdi B Bus'la Bursa'ya geçeceğiz.
Talha'yı bıraktık.
Güzel oldu. Antep'i gördük, Urfa'yı gördük.
Çok güzeldi.
Bayağı bir yemek yedik. Bo- bolca ciğer yedik, bolca et yedik.
<laughs> seksen porsiyon ciğer.
Böyle bir iki ay muhtemelen.
Ama iyi bir kebap yemedik yani. Kebabı sonunda yedik bir. Bir son gün yedik kebabı, çekemedik onu çok.
Evet. İmam Çağdaş'a gidemedik açıkçası. Niyetimiz oraya gitmekti. Bir şekilde oraya gidemedik.
Oraya ayrı bir video çekip böyle bir konsept yapmaktı. O olmadı. Bunu beceremedik. Çünkü vaktimiz yetmedi. Ee, sabah altıda kalkmak istemedi arkadaşlar. E, kalkmadık biz de.
Nasip, nasip.
Nasıl, nasıl işleri?
Sıkıntı yok.
Vasat insanlar da varlar.